Bismillahirrahmanirrahim. Hiç düşündünüz mü? Her gün namaz kılıyorsunuz. Beş vakit. Yıllardır. Ama kabul oluyor mu? Bir adam yirmi yıl namaz kıldı. Her gün. Hiç kaçırmadı. Ama ahirette öğrendi. Hiçbiri kabul olmamış. Neden? Cevap. Yedi büyük hata yapıyordu. Sen de yapıyor olabilirsin. Bu hatalardan biri bile varsa namazın boşa gidebilir. Bugün size bu yedi hatayı anlatacağım. Her birini dinleyin. Kendinizde kontrol edin. Belki sen de yapıyorsundur. Düzelt. Namazın kabul olsun. Videoya başlamadan önce Allah rızası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah namazlarımızı kabul etsin inşallah. İlk hata, huşusuz namaz. Yani bedenin namazda ama aklın başka yerde. Allah buyuruyor, namazlarınızı huşu ile kılın. Bakara kırk beş. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kişi namazdan ancak onda birini alır. Yani namazın sadece dikkat ettiğin kadarı kabul olur. Bir adam anlatıyor. yirmi yıl namaz kıldım, her gün beş vakit ama hiç huşu etmedim. Namaza dururdum ama aklım işte, parada, ailede. Okurdum ama ne okuduğumu bilmezdim. Rükûya giderdim ama sayardım kaç saniye. Bir gün bir hoca dedi. Kardeşim, sen namaz kılmıyorsun. Sadece spor yapıyorsun. Eğil kalk, eğil kalk. Namazda Allah'la konuşman lazım. O gün şok oldum. Tövbe ettim. Namazımı değiştirdim. Artık yavaş kılıyorum. Her kelimeyi düşünerek, huşu ile. Şimdi çok farklı. Namaz bana huzur veriyor. Başka örnek, kadındım, eve bakıyordum. Namaza duruyordum ama aklım yemekte. Tuz koydum mu, ocağı kapattım mı diye. Sonra namazdan çıkınca hiçbir şey hatırlamıyordum. Ne okudum, kaç rekat kıldım bilmiyordum. Bir gün annem dedi, kızım sen Allah'ın huzurundasın, dünya düşünülür mü? Uyandım. Artık namaz kılmadan önce her işimi bitiriyorum. Sonra sadece namaza odaklanıyorum. Telefon kapalı, kapı kilitli. Sadece ben ve Allah. İnanılmaz fark var. Namaz kılmadan önce dünyayı unut. Telefonu kapat, işleri bitir. Sonra sadece Allah'a yönel. Her kelimeyi düşün. Ne dediğini anla, huşu ile kıl. Acele etmek. Namazı çabuk bitirmek için hızlı kılmak. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. En kötü hırsız namazından çalan kişidir. Sahabeler sordular, namazından nasıl çalar? Buyurdu. Rükûnu ve secdesini tam yapmaz. Yani hızlı kılan insan kendi namazını çalıyor. Bir genç anlatıyor. İşe gidiyordum. Geç kalıyordum. Namaz vakti giriyordu. Hemen kılıyordum ama çok hızlı. İki dakikada bitiriyordum. Rükû yarım saniye, secde yarım saniye. Bitir gitsin diye. Bir gün bir amca gördü.
Oğlum dur, bu namaz değil, bu jimnastik dedi. Rükûda en az üç kere tesbih çek, secdede beş kere. Yavaş ol dedi. Başta çok zordu, alışkın değildim ama denedim. Şimdi namazım beş dakika sürüyor. Ama çok huzurlu. Eskiden bitiriyordum, hiçbir şey hissetmiyordum. Şimdi namaz beni dinlendiriyor. Başka örnek. Çocuklarım vardı, çok meşguldüm. Namaz kılıyordum ama çabuk, hızlı hızlı. Bir gün kocam dedi, sen tavuk gibi gagalıyorsun, öyle namaz mı olur? Kızdım ama sonra düşündüm, haklıydı. Peygamber öyle kılmamıştı. Yavaş, itinalı kılmıştı. Ben de değiştirdim. Artık çocuklar uyurken kılıyorum. Ya da onlara anneniz namaza duracak, sessiz olun diyorum. Namazım uzadı ama kalitesi arttı. Allah kabul ediyor hissediyorum. Acele etme. Rükûda en az üç tesbih, secdede en az beş tesbih. Ayakta durduğunda iyice doğrul. Oturduğunda dinlen, peygamber gibi kıl. Yavaş ama doğru. Etrafına bakmak, sağa sola, yukarı aşağı. Dikkat dağınık. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Namazda sağa sola bakmak şeytandandır. Allah o namazdan hakkını alır. Yani etrafına bakan insan namazının sevabını kaybediyor. Bir adam anlatıyor. Camide namaz kılardım ama sürekli etrafa bakardım. Kim geldi, kim gitti? O adamın ayakkabısı ne güzel. Bu adamın sakali ne uzun. İmam ne okuyor? Kıble taşı ne güzel. Hep böyle. Namaz bitince hiçbir şey hatırlamıyordum. Sonra bir hoca vaaz verdi. Namazda secde ettiğin yere bak, başka yere bakma. Çünkü sen Allah ile konuşuyorsun. Başkasına bakılır mı? Doğru. O günden sonra sadece secde yerime bakıyorum. Başımı kaldırmıyorum. İnanılmaz fark var. Artık huşu geldi. Başka örnek, evde namaz kılardım. Ama televizyon açık. Sessize almıştım ama görüntü vardı. Bazen bakıyordum. Sonra yine namaza dönüyordum. Bir gün kızım dedi, anne sen Allah'la mı konuşuyorsun, televizyonla mı? Utandım. Haklıydı. Artık namazdan önce her şeyi kapatıyorum. Televizyon, telefon, bilgisayar. Hatta perdeden içeri ışık gelmesin diye perdeler kapalı. Sadece ben ve Allah. Öyle kılıyorum. Namazda secde ettiğin yere bak. Başka yere bakma. Etrafa bakma. Gözünü kapat bile. Sadece Allah'ı düşün. Dikkatini topla. Gösteriş için kılmak. İnsanlar görsün diye. Allah buyuruyor, vay hallerine o namaz kılanların ki namazlarında gaflet içindedirler. Onlar gösteriş yaparlar. Maun dört altı. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Riya gizli şirktir. Yani gösteriş için ibadet etmek, şirke yaklaşmak. Bir genç anlatıyor. Camide ön safta duruyordum. Ama neden? İnsanlar görsün diye. Bak ne dindar genç desinler diye. Uzun uzun kılıyordum ama içim boştu. İhlasım yoktu.
Bir gün camide yalnız kaldım, namaz vaktiydi. Kimse yoktu. Kıldım ama çabuk. Zaten kimse görmüyor diye. O an anladım. Ben Allah için değil, insanlar için kılıyormuşum. Tövbe ettim. Artık arka safta duruyorum. Hatta bazen evde kılıyorum. Ama ihlas var. Allah için, insanlar için değil. Başka örnek, sosyal medyada paylaşıyordum. Camide fotoğraf, cuma namazındayım diye. Beğeni istiyordum, yorum istiyordum. Ama bir gün birisi yazdı, namaz Allah için mi, beğeni için mi? Çok kızdım. Ama haklıydı. Neden paylaşıyordum? Gösteriş. O günden sonra siliyorum. Artık namaz benim sırrım. Allah'la aramda. Kimseye söylemem. Sadece O bilir. Namaz kılarken kimseyi düşünme. İnsanlar ne der diye bakma. Sadece Allah'ı düşün. İhlas ile kıl. Gösteriş yapma. Gizli kıl daha iyi. Kötü niyetle kılmak. Mesela namaz kıldıktan sonra günah işlemek. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Namaz kişiyi kötülükten ve çirkin işlerden alıkoyar. Eğer alıkoymuyorsa o namaz kişiyi Allah'a yaklaştırmıyor. Yani namaz seni değiştirmiyorsa o namaz eksik. Bir adam anlatıyor. Namaz kılıyordum ama sonra hemen günah. Gıybet, yalan, haram bakış. Namazın hiçbir etkisi yoktu bende. Sadece ritüeldi. Bir gün bir hoca dedi, namaz kalkan gibidir, seni yükseltir. Ama sen inersin. O yüzden değişmiyorsun. Anladım. Namaz sadece kılmak değil, yaşamak. Namazdan sonra daha iyi olmak. Tövbe ettim. Artık namaz kıldıktan sonra dikkat ediyorum. Daha az günah, daha çok iyilik. Namazım beni değiştiriyor artık. Başka örnek, kadındım. Namaz kılıyordum ama sonra komşu hakkında konuşuyordum. Gıybet. Her gün. Namazın hiçbir faydası yoktu. Bir gün kardeşim dedi, abla sen namaz kıldıktan sonra gıybet ediyorsun. Namazın kabul olur mu? O lafı hiç unutmadım. Gerçekten. Ne anlamı var? Tövbe ettim. Artık namaz kıldıktan sonra hiç konuşmuyorum. Biraz zikir, biraz istiğfar. Sonra işime bakıyorum. Gıybetten uzak duruyorum. Namazım bana şifa oldu. Namaz kıldıktan sonra dikkat et. Günah işleme, gıybet yapma, yalan söyleme. Namaz seni değiştirmeli, daha iyi yapmalı. Yoksa boş. Temizliksiz kılmak, abdest eksik ya da elbise kirli. Allah buyuruyor. Ey iman edenler, namaza kalktığınızda yüzlerinizi, ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Maide altı. Abdest tam olmazsa namaz olmaz. Bir genç anlatıyor. Hızlı abdest alıyordum, iki dakikada. Su serpiyordum sadece. Tam değildi. Ama fark etmiyordum. Yıllarca böyle kıldım. Sonra bir din dersi aldım, öğrendim. Abdest şartlarını. Üç kere yıkamak. Elleri, kolları, ayakları. İyice. Su değmeyen yer kalmasın. Şok oldum. Benim abdestim tamam değilmiş. Yani namazlarım geçersiz. O gün yeniden başladım. Artık beş dakika abdest alıyorum. İyice. Tam.
Namazlarım şimdi geçerli. Başka örnek, çalışıyordum. İş yerinde namaz kılıyordum. Ama bazen ayakkabımda pislik, bazen elbisemde leke. Ama fark etmiyordum. Olsun diyordum. Bir gün patron dedi, namaz kılacaksan temiz ol. Allah temizleri sever. Utandım, haklıydı. Artık çok dikkat ediyorum. Ayakkabı temiz, elbise temiz, yer temiz. Sonra namaz kılıyorum. Allah kabul ediyor. Abdestini tam al, acele etme. Her yeri yıka. Elbisen temiz olsun, yer temiz olsun. Temizlik şart, yoksa namaz olmaz. Namazın farzlarını eksik yapmak. Mesela Fatiha okumamak, rükû etmemek. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Fatiha okumayan kişinin namazı yoktur. Yani Fatiha şart. Okumazsan namaz olmaz. Bir adam anlatıyor, İmamın arkasında namaz kılıyordum, cemaatle ama hiç Fatiha okumuyordum. İmam okuyor, yeter diyordum. Yıllarca böyle. Sonra bir alim dedi, cemaatle bile olsa ilk iki rekatta Fatiha okuman lazım. Sessizce, şok oldum. Yani namazlarım eksik, tövbe ettim. Artık hep okuyorum, sessizce. İmam da okur, ben de okurum. Tam namaz. Başka örnek, kadındım. Evde namaz kılıyordum ama bazen unutuyordum. Hangi rekat, kaç rekat kıldım, karışıyordum. Sonra rastgele bitiriyordum. Bir gün öğrendim. Eğer unutursan sehiv secdesi yapacakmışsın. Sonunda iki kere secde, düzeltmek için. Artık yapıyorum, namazım tam oluyor. Namazın farzlarını öğren. Her vakit kaç rekat, ne okunur, nasıl kılınır? Bil, eksik yapma, tam yap. Yoksa olmaz. Şimdi kendine sor. Bu yedi hatadan hangisini yapıyorsun? Huşusuz kılıyor musun? Acele ediyor musun? Etrafa bakıyor musun? Gösteriş yapıyor musun? Namaz sonrası günah işliyor musun? Abdest tam mı? Farzları tam yapıyor musun? Eğer bir hata bile varsa düzelt. Namazın kabul olsun. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kulun amelleri içinde kıyamet gününde hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Eğer namaz düzgünse diğer ameller de düzgündür. Eğer namaz bozuksa diğer ameller de bozuktur. Yani namaz temel. Namaz olmazsa hiçbir şey olmaz. Bu videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun. Eğer bu hatalardan birini fark ettiyseniz yorumlarda paylaşın. Birbirimize yardım olalım. Unutmayın, namaz Allah'la konuşmaktır. Telefonda biriyle konuşurken dikkatli oluyorsun. Allah'la konuşurken daha dikkatli ol. Ya Rabbimiz, namazlarımızı kabul eyle, huşu ile kılmayı nasip et. Acele etmekten, dikkatsizlikten, riyadan, kötülükten koru bizi. Temiz abdest almayı, tam namaz kılmayı öğret. Farzları eksiksiz yapmayı ver. Namazımızı düzelt, kabul et. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etübü ileyk. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilir.